Ordu deniz turizmi ve taşımacılığında çıtayı yükseltti. Roro gemilerinin ardından kruvaziyer gemilerinin de yeni rotası artık Ordu. Hayaldi, gerçek oldu. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.
Merhabalar sevgili izleyiciler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden sizlere e, seslenmek istiyorum bugün. C H P grup toplantısı var. Az önce e, C H P Genel Sekreteri Sayın e, Seyit Torun'la birlikte grup toplantısına e, geldik. Tabii buradaki gazeteci arkadaşlarımız da e, Seyit Torun'a hem dünkü açıklamaları hem de e, Altılı Masa'nın e, aday adayının, Cumhurbaşkanlığı adayının ne zaman kesinleşeceğiyle alakalı tarih istediler. E, O da e, Sayın e, Torun da kendisinin e, şu anda bunu bilmediğini e, fakat e, on üç Şubat'ın e, bu tarih olabileceğini e, beyan etti. Tarihlerin genel başkanlar nezdinde e, karar alınacağını, en son toplantının e, Saadet Partisi'nde olacağından dolayı burada açıklanabileceğini e, söyledi. Meclis e, kalabalık, e, grup toplantıları kalabalık. Ankara'da meclis önünde hareketlilik e, var grup toplantıları için. E, herkes kendi e, partisinin e, grup toplantısına hem geliyor hem de bir heyecan var. Eski e, heyecan seçim yaklaşmasından kaynaklı e, olsa gerek e, dışarıda C H P'nin haricinde de e, kişilerin e, grup toplantısına akın ettiğini görebiliyoruz. Bir de bildiğiniz gibi e, on dört Mayıs her ne kadar kesinleşmemişse de on dört Mayıs'ta e, seçim olacağından dolayı aday adayları da Ankara'yı aşındırmaya başladılar. Bunu da görmekteyiz. Evet, şimdilik Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yayınımız bu kadar. İlerleyen günlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ordu deniz turizmi ve taşımacılığında çıtayı yükseltti. Roro gemilerinin ardından kruvaziyer gemilerinin de yeni rotası artık Ordu. Hayaldi, gerçek oldu. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.